Son günlerde tartışılan intibak zammı milyonlarca emekliyi aniden heyecanlandırdı. Yaklaşık 9,5 milyon emekli, intibak zammı yasalaştığında maaşının ne kadar artacağını merak ediyor. 7 milyon emekli umutlanmasın. Önce sevimsiz bir haber verelim. Emeklilere yönelik intibak zammı ve bununla ilgili çıkacak yasa, 9,5 milyon emeklinin 7 milyonunu ilgilendirmiyor. Daha açık bir anlatımla, intibak yasası çıktığında, Bağkur ve Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı emeklileriyle Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinin bir bölümü yani yaklaşık 7 milyon emekli bu yasadan yararlanamayacağı için, emekli aylıklarında artış olmayacak. Bunlar boşuna umutlanmasınlar. İntibak zammının 2000 yılından önce emekli olan yaklaşık 2,5 milyon Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisini ilgilendireceği açıklandı. İntibak yasası ile 2000 yılından önce emekli olan Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri ile ondan sonra emekli olan Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri arasındaki maaş uçurumunun giderilmesi amaçlanıyor. En düşük aylık 2011'de emekli olana